Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün üç saatlik bir çalışma yaptım maalesef. Ee, öncelikle neden burayı böyle bir video çekiyorum? Çünkü bütün sınıflar dolu. Ee, ders işliyorlar. O yüzden ben de maalesef burada çekebildim, böyle depo gibi bir yer. Ee, öncelikle neden bu kadar ç- az çalıştım? Çünkü geç uyandım abi. on iki saat uyudum. Bilmiyorum. Bu aralar çok düzenim bozuldu. Hem uyku düzenim bozuldu. Eskiden ben altı saat uyudum. Şimdi on birde uyudum dün. on birde uyandım. İşte toparlanmak zaten daha zor oluyor. Böyle iki saat toparlanamıyorsun. İşte iki kırkta buraya geldim. Şu anda da saat altıya on beş geçiyor. Ee, yani iyi çalıştım gene zamana kıyasla ama işte totale bakınca günde bu kadar çalışmış oluyorsun yani. Az çalıştım. Öyle oldu maalesef. Şuradan göstermeye gerek var mı? Yok bence yani. Umurunuzda değil zaten. Şuradan hemen çokgenleri bitirdim abi. Kolay konu zaten. Ama zor sormak istedim, istediklerinde sorabilirler yani. Öyle bir soru. Şey, mesela bu soru aşırı zordu. Ama anladım sonra. İşte şuradan şöyle bitti zaten. Bundan sonra dörtgenler var. O şekilde. E, tabii üç dört beş geometriden soru biter mi? Bitmez. Adamlar bitmeyen soru yapmış yani maşallah. Bir de çokgenleri niye sona koymuşlar ya? Neyse. Şöyle birinci testten başladım. Buradan da bir kırk soru çözdüm. Total elli soru geometriyle bugünü kapattım. Ee, o şekilde. Öyle buradan devam ederiz artık. Abi bilmiyorum, çok toparlanamıyorum. Hani toparlan falan yazıyorsunuz da bilmiyorum. Kafam bazı şeylere çok takılıyor ve öyle öyle demek istedim size. <laughs> Öyle takılıyor ve buna bağlı olarak yapamıyorum demeyeceğim yani, bununla alakası yok. Tabii bu da bir bahane yani bildiğin. O şekilde. Yarın da denemem var. Moralim aşırı bozuk çünkü bu haftayı en berbat şekilde geçirdim. Yarın ya üçte ya Özde bir ya da Zattirzort bir yayın olacak. üç üç ihtimal var. Bakalım. Öyle. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.